Selamlar. Hüsamettin Cindoruk yine konuştu. Böyle eski devletin, eski siyasi oligarşinin bir takım isimleri var. Onlar kritik zamanlarda ortaya çıkar ve mesajlar verirler. Hüsamettin Cindoruk ne dedi? Bu seçim, yerel seçimden söz ediyor. Bu seçim, bakın aynen okuyorum. Cumhuriyet'in kurucu rejimi parlamenter demokrasinin Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden intikam seçimidir. Böyle dedi. Nerede? Halk TV'de. Ulan Hüsamettin Cindoruk'un halkla ne ilişkisi var? Halk TV'nin de halkla ne ilişkisi var? Ayrı hikaye de. Türkiye sağının en önde gelen isimlerinden biri kendini CHP'li gösteren bir kanalda Halk TV'de çıktı ve bu seçim intikam seçimidir dedi. Arkadaşlarımız genellikle bu intikam sözü üzerinde durdular. Adamlar aslında neredeler, nerede, kafalar nerede diye. Haklılar. Hani BK sorunu konuşulduğu zaman kızıyor ya CHP'liler. Canım bu yerel seçim diyorlar ya. Bak Hüsamettin Cindoruk diyor ki öyle değil bu. Parlamenter Cumhuriyet'in Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde intikamı diyor. Neymiş? Yerel seçim falan değilmiş. Ama ben başka bir yere dikkat çekmek istiyorum. Bakın esas kavgayı ki nerede? Biz CHP diyoruz, İyi Parti diyoruz, o diyoruz, bu diyoruz. Hele Saadet Partisi falan. Hikaye. Şu anda AK Parti ile kavga veren şey eski devlet. Hala eski devlet var. Ve 1933 doğumlu Hüsamettin Cindoruk'u arkadan itip ya da elinden çekip Halk TV'ye çıkarttırıp bunu söyletiyorlar. İntikam seçimi. Buraya bir mim koyun. Sonra konuşacağız.